Bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz ve bu bölümde gençler yine bir challenge ile karşınızdayım. Uzun zamandan beri Bed Wars videosu gelmiyordu sanırsam, yani geldi ama challenge gelmiyordu. Bu bölümde arkadaşlar rengarenk renkli bir challenge yapacağız yani. Burada hani bir sürü renk var gördüğünüz gibi ve olabildiğince tüm renklerden hani getirip ben burada yatağıma koymaya çalışacağım arkadaşlar. Hepsinden bir tane koparıp yünlerden getirmeye çalışacağım. Ben hangi takım oldum? Ben şu an pembe oldum arkadaşlar. Mesela griden, beyazdan, aquadan, sarıdan, yeşilden, maviden, kırmızıdan, bu renklerin hepsinden getirmeye çalışacağım arkadaşlar ve yatağıma koyup challenge'ı başarmaya çalışacağız. Umarım güzel olur, inşallah başarırız yani. Sizler de videoyu beğenip paylaşırsınız. Bu arada beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz ve siz hepinizin like'larını bekliyorum yani. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Oha! Mavi yatak kırıldı abi, olamaz. Olamaz, mavi yatak kırıldı yalnız adam hiç yün koymamışsa arkadaşlar ben harbiden o mavi yatağı nasıl bir şey yapacağım, bulacağım. Tabii ki de bulamayacağım yani, maalesef her rengi de bulacağız diye bir şey yok, her rengi alamayız arkadaşlar, öyle de bir sıkıntı var hani, yani her renge maalesef sahip olamayacağız. Şimdi yavaştan biz de o zaman gidelim şöyle bir ya, harekete geçelim yani, ne diyorsunuz arkadaşlar? Diamond'a doğru yol yapalım. Bu hangi takımmış? Karşıda galiba mavi mi ne var ya, herhalde tam olarak göremedim şu an ama mavi olabilir yani. Hemen gidelim bakalım şöyle. Bu arada sesim kısıldı vallahi, bayağı bir video çekiyorum yani, bugün video depoluyorum arkadaşlar. O yüzden dolayı sesim kısıldı ama hani bayağı bir inşallah işleri doğru düzgün yoluna koymaya çalışacağız yani düzenli olarak. Umarım video gelmeye başlayacak arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda çok fazla düzenli olmuyordu. İnşallah şimdi olacak. Bu beyaz galiba. Evet, bu beyaz arkadaşlar. Bu arada texture pack öyle bir şey ki hani üstümdeki şeyler falan böyle çok garip gözüküyor. Mesela adamın üstündeki şey aynı chestplate etmiş falan gibi gözüküyor arkadaşlar. Tam olarak adam onları birazcık karışık yapmış yani, iyi değil. Adam gelsin bakalım, inşallah öldürürüz ama aslında şu an yaptığım tehlikeli bir hareket ya. Aynen, ben geri çekileyim arkadaşlar. Çünkü 5 tane diamond'ım var. Adam hani beni öldürse 5 tane diamond kazanacak ama ben onu öldürsem pek fazla bir şey kazanamayacağım. O yüzden geriye çekildim arkadaşlar ve adam geliyor. Şunları şöyle koyalım. Tamam, şimdi kapışabiliriz dostum seninle. Büyük ihtimalle zaten öldürürüm ben seni ya. Hop, ama adamın taş kılıcı var ve bende lag var birazcık. Bende birazcık lag var arkadaşlar. Evet, öldürdük, tamam, güzel. Adamı easy peasy bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Kolaydı. Kolaydı. Tamam, şimdi biz ne alabiliriz? Kılıcımıza değil de şöyle armor basalım. Başka iki diamond'da Iron Forge var. Şundan alalım. Tamam. Evet, güzel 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 bir başlangıç yaptık. Fakat o bize şimdi sinir olup her türlü bize gelebilir. O yüzden onun da şeyini alacağım arkadaşlar. Şundan alacağım. Bir de ah, o korktum vallahi, yeşil kırılmış, tamam. Şu an bayağı bir kırılıyorlar görüyorsunuz. İnşallah biz de kırılmayız ya. Biz de kırılırsak kötü olur. Tamam, iron kılıç aldık kendimize. Yavaştan beyaza doğru gidelim. Mesela beyazdan bir tane yün alacağım şimdi. Koparacağım arkadaşlar. Güzel olacak ya. Güzel bir challenge. Garip bir challenge yani. Çok öyle zor bir challenge değil arkadaşlar. Evet, adam aşağı düştü. Yün bana gelmedi, olsun. <laughs> Adam aşağı düştü abi ya. Reis aşağıya düştü.
Ama yün bana gelmedi ya. Tüh. Neyse tamam. Tekrar gideyim ben şöyle yün falan alayım arkadaşlar kendime. Yalnız takımlar baya baya çok kötü bir şekilde kırılıyor arkadaşlar. Bu kim ya? Kim kırıyor bu kadar anlamadım. Çok hızlı kırıyorlar. Hile olabilir gibi geliyor bana. Valla ondan korkmuyor değilim açıkçası. Hile varsa çünkü kötü olur. Oyun hem kısa sürer, video kötü olur, hem de ben de challenge'ı tamamlayamam, hem beni de yok eder falan böyle. Baya bir sıkıntı. O yüzden umarım ki hile yoktur diye tahmin ediyorum da. Bence hile var ya. Baksanıza herkes ölmüş yani. <laughs> Herkes ölmüş abi, takım kalmadı. Takım kalmadı. Challenge için takım kalmadı. Bak bak adam bu sefer gerildi atladı yarışmacımız. Yasin gerildi atladı. Yasin miydi? Yaşar mıydı o yarışmacımız da hatırlayamadım ki ya. Tamam şimdi şuradan bir tane bir beyaz yün alacağız da abi nasıl alacağız tam da hala emin değilim arkadaşlar açıkçası. Hop şuradan bir tane kıralım. Hop abi adam yalnız harbiden bayağı bir kazma falan var yani, durun. Adam doğacak arkadaşlar. Doğmuyor lan. Neden doğmuyor bu beyaz? Aa beyazı kırdık. Abi beyazı kırdık. Uyuyormuş adam, oradaymış. Reis ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın? Yatağın kırıldı senin, sen hala şey yapıyorsun. Abi ne oluyor? Herkesin yatağı kırılıyor arkadaşlar. Bir dakika, ben acilen kendi yatağıma gitmem lazım. Hani challenge falan yapacak dedik ama şu an zaten 4 kişi kaldı. Bir dakika. Bir tane adam herkesin yatağını kırıyor. O adamın cezasını keseceğiz. O adamın cezasını keseceğiz. Ama adam bizi öldürmesin tabi. Bir dakika, şu an ortaya falan hiç koşmadım zaten yani. Koşamadım abi. O kadar hızlı sürdü cidden. Şimdi arkadaşlar beyaz şeyi yatağıma şöyle koyuyoruz. Evet güzel, beyazı koyduk şu an. Beyaz, pembe, tamam. Pembe zaten bizim şeyimiz. Evet iyi bir başlangıç yaptığımızı tahmin ediyorum. Kılıcıma da şöyle çarpmışlık basacağım. Tamam, bir de armor alayım abi. Armor'da ne alabiliriz arkadaşlar? 12 gold'da bundan alabiliyoruz en fazla. Evet güzel. Fena değiliz ya şu an. Şu an bence gayet iyi olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. 12 gold'a ihtiyacımız var. Şuradan hemen alalım abi şunu da. Bakalım acaba kim kırdı yani bu kadar herkesi kim kırdı, onu çok merak ediyorum. Bayağı bir iyi bir oyuncu olması lazım arkadaşlar ki kırabilsin yani, PvP'ci falan olabilir açıkçası. Yoksa öyle kolay kolay pat pat öyle önüne geleni kıramaz ya adam. Bir dakika, şuradan bir golden apple alabilir miyiz? Golden apple alamıyoruz arkadaşlar. TNT alamıyoruz. Neyse go'layalım ya. Evet go'layalım arkadaşlar, yoksa takım kalmayacak. Evet, şu ana kadar sadece beyaz takımı koyabildik ve sadece iki takım kaldı. Evet, sarıyla ben kaldım abi. Oha yok artık, sarıyla ben kaldım. Şu an ne yapsam bilemedim ya. Şu an birazcık ben de korkmuyor değilim çünkü. Büyük ihtimalle sarı takım hepsini temizledi adam yani. Neyse gidelim bakalım, ortaya doğru yol yapayım arkadaşlar. Adam bayağı bir güçlenmiş olabilir. Ben çünkü ortaya falan koşmadım hiç. Ortaya doğru gidiyorum. İnşallah sıkıntı olmaz. Challenge'da tam başarısız olduk ya. Sadece beyaz rengi yapabildik. Şimdi ben o sarıyı da kapışsak öldürsem mesela sadece harbiden beyaz olacak yani. O yüzden açıkçası sarıyla da pek fazla kapışmak istemiyorum arkadaşlar.
Bir dakika şuraya atlasak abi, yalnız yün, bayağı bir yün lazımmış ya. <laughs> Yün yetmeyecek çünkü şu adaya doğru falan gideceğim arkadaşlar. Bayağı bir yün lazım. Yün alalım yani. Bu kadar yün gerekiyor muydu ya? Çok fazla yün gitti. Birazcık garip bir map açıkçası ya. Çok iyi bir map değil. Bu map'i fazla beğenmedim arkadaşlar. Abi sarılı bana doğru yol yapıyor oradan. Sarılı adam bana doğru yol yapıyor arkadaşlar. Gördüm bakın, çakalı gördüm. Oradan bana doğru yol yapıyor. İnsan ya bu kadar mı şey olur ya? Bu kadar mı kanser olur? Harbiden bu tip oyuncular kanser oyuncular abi. Adam böyle tüm herkesin adasından geliyor. Yavaş yavaş sinsi sinsi böyle geliyor. Aynı bir yılan gibi ya. Sen tam bir yılansın. Bak kötü de oynuyormuş bayağı bir. Tam bir yılan abi. Tam bir yılan. Aslında şuradan sarı yine... <gasps> Abi ben ne yaptım? Arkadaşlar onu lütfen görmemiş olun. Abi oha. Her şey, kılıcım falan da gitti ya. Abi o yaptığım harbiden yani görmemiş olun arkadaşlar. Özür dilerim. Cidden o yaptığım. Hani ne yaptım abi? Altımı kırdım gittim de ya. Challenge'ı o kadar kendimi kaptırdım ki challenge'ı yani yapmak için kendimi öldürdüm. <laughs> Abi of of of. Neyse arkadaşlar, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şu an sadece beyaz yün var. Yani aslında yatağımı kırıp böyle hani hiç böyle ölmemeyiz diye de oynayabilirim de o tehlikeli olabilir ya. O tehlikeli olabilir, korkutabilir yani birazcık. Şöyle kılıcımızı birazcık şey yaptık. Adam geliyor. Adam geliyor ki adam bu sefer beni öldürebilir. Yok abi, bu adam beni öldüremez. <laughs> Arkadaşlar bu adam beni hiç bir türlü öldüremez yani. Bayağı bir çok fazla iyi oynayamıyor. Tamam, biz öldüreceğiz. Hatta bu adam ben yatağımı kırmasına izin vereceğim arkadaşlar. Sonra gideceğim ben hani yavaş yavaş tüm şeyleri kendim toplayacağım. Yünleri toplayacağım aynen. Öyle yapalım ki challenge başarılı olsun. Böyle challenge başarılı olmayacak abi zaten. Challenge'ın başarılı olmasını istiyorum. Şöyle ben yünleri alayım. Adam benim yatağımı kıracak. Ama ben yünleri yine getireceğim. Hatta yine bu taraftan başlayalım. Adamı da yine öldürürüz yani. Zaman falan kazanırız. Adam inşallah bu taraftan gelir. Adam kötü oynuyormuş ya. Ben hile falan vardı diye sandım. Adam kötü oynuyormuş ama tabii yani millet hep base'inde beklemediği için yanlardan gele gele kırmıştır yani adamları da. Harbiden birazcık kanser bir oyuncu. Bak bak bak. Abi ne korkak adamsın lan sen. Sen ne korkak bir adamsın ya. Sen ne korkak bir oyuncusun ya. Sen ne korkak bir oyuncusun. <laughs> Öldü yine, öldü. Geliyor geliyor ölüyor adam ya. <laughs> Adam çıldırıyordur abi şu an. Neyse gidelim bakalım. Ama adam oyunda kazanabilir yalnız, böyle bir tehlikede var arkadaşlar. Çünkü şu an ben hani challenge'ı tamamlamaya yönelik oynayacağım. O yüzden adam aslında kazanabilir, belli olmaz yani, ne bileyim. Burada kim varmış? Burada Aqua varmış arkadaşlar. Aqua. Şuradan kıralım hemen. Abi kırılmıyor mu? Hayır arkadaşlar, alamıyoruz.
Aa, aldık, tamam, güzel. Güzel, bir tane daha renk aldık. Şimdi sarıyı da şuradan alalım. Sarıyı aslında sarı gitti abi şu an galiba. Aa, sarı gitti abi şu an. Sarının yatağını şu an kırabilirim arkadaşlar aslında, baksanıza. Kazanabilirim oyunu. Adam şu an düştü galiba veya respawn olmuyor. Ah, kör oldum. Aynen, sarı şu an düşmüş arkadaşlar. Aslında gidip hani yatağını kırıp böyle bir bedavaya bir kill alabilirim ama yapmayacağım. Gidip ben challenge'ı tamamlayacağım. Adamı bekleyeceğim hatta birazcık. Bu yatakları kırana kadar bekleyeyim. Gelirse şey yaparız. Öldürürüz, gelmezse. Gelmezse öldürürüz yani. Ben tüm yatakları şu an kırıyorum abi. Evet. Neredeyse tüm renklere sahip olduk. Şuradan yeşil de bir şekilde almaya çalışacağım. Evet, yeşil de aldık arkadaşlar. Güzel. Sarı düştü şu an veya çıktı yani. Bak da öldüremiyor. Çıkmış da olabilir arkadaşlar. Neyse. Güzel güzel. Challenge'ı tamamladık ya. Aynen, challenge'ı tamamladık arkadaşlar. Easy. Easy diyelim. Burada mavi renk var. Burada da kırmızı var. Şu an kırmızıyı da aldım mı tam olacak. Rengarenk challenge'larımız tamamlanacak. Kırmızıyı da aldık mı? Sonra da şuradaki zaten benim base'im yani. Çok yakınlaşacağız. Yine böyle kendi altımı kazıp düşmeyeyim. <laughs> Harbiden o efsaneydi ya. Onu da unutmayacağız arkadaşlar. Evet, geldik. Neredeyse benim yatağıma da geldik. Abi benim yatağımda zaten orada görüyorsunuz yani. Adam da harbiden rage atıp çıktı arkadaşlar. Oyunu kazandık yani şu an. Yatağının kırılması bekliyor. Bu Bed Wars'ta da güzel olmuş ya. Hani kırılınca böyle geri geliyorsunuz. O güzel olmuş. Evet, benim yatağım oradaymış. Haydi gidelim bakalım. Buraya adam yalnız sarılı arkadaşlar, görüyorsunuz ya, herkesin böyle base'ine böyle böyle adam üşenmeden yol yapmış. Kendisini de tebrik ediyorum yani. Ben olsam bayağı bir üşenirdim ve kazandık. GG abi, yalnız yatakları koyamadım. Arkadaşlar yatakları koyamadım ama challenge bence başarılı olsun. Tüm renkleri topladım ya. Tüm renkleri topladım arkadaşlar. Bence challenge başarılı olsun, ne diyorsunuz? Hani yazık bana, harbiden bana yazık yani. Evet, neyse, challenge'ı başarılı bir şekilde tamamladım. Tüm renkler bendeydi. Oyun birazcık kısa sürdü arkadaşlar. Kısa sürmesinin sebebi de çünkü sarılı adam yüzündendi. Sarılı çok hızlı böyle rage attı. Hani oyun kısa sürdü yani. Herkesin üstüne pushladığı için oyunu kısa sürdü yani. Ama kaybetti oyunu, biz kazandık. Challenge'da başarılı diyorum ben buna. Neyse, beni teşekkürler diye beğendiyseniz yorumlara kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.